Uzun yıllardır aranan Ahit Sandığı'nın bulunmasına yönelik çabalar filmlere de yansımıştı. Örneğin Harrison Ford ve Indiana Jones'un maceraları. Ve bu serideki bir film, Kutsal Hazine Avcıları. Yönetmen Steven Spielberg. Filmin konusuysa ünlü arkeolog Indiana Jones'un ülkesi tarafından kayıp ahit sandığını bulmak için görevlendirilmesi üzerine kurulmuştu. Jones bu emaneti bulabilmek için onlarca tuzak ve tehlike dolu maceraya atılıyordu. Bu serideki filmler gösterime girdiği yıllarda çok büyük ilgi uyandırmıştı. Filmler yalnızca macera tutkunları değil, dini çevreler tarafından da büyük bir ilgiyle izlenmişti. Konusu ve olayların geçtiği yerler her ne kadar tarihi bilgilere uymasa da film görsel olarak ilgi uyandırmaya yetmişti. Bu sayede Ahit Sandığı'nın aranması konusu tekrar gündeme gelmişti.